Merhabalar. Excel eğitimimizin tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel programı hakkında ve eğitimimizin içeriği hakkında birkaç bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, ilk olarak şunu belirtmek istiyorum ki eğitimimizde sizlere hiçbir ofis program bilgisi bilmeden sıfırdan başlayıp Excel programını en ince ayrıntısına kadar, en ileri seviyeye kadar aktarmış olacağız. İsterseniz eğitimimizin içeriğine geçiş yapmadan önce Excel programı hakkında sizlere birkaç bilgi verelim. Excel programını neden öğrenmeliyiz? Excel ne işe yarıyor? Neden bu program özellikle bütün işletmeler tarafından kullanılıyor? Biraz bunlar hakkında konuşalım. Arkadaşlar, Excel programı günümüzde sınırsız kullanım alanı olan bir programdır. Aynı zamanda kullanımı çok kolay, çok keyifli bir programdır. Excel elektronik ortamda tablo oluşturmanızı ve bu tabloları özellikle sayısal verileri, sayısal işlemleri, matematiksel işlemleri çok basit bir şekilde gerçekleştirebilmenizi, çok basit bir şekilde bu karmaşık tabloları analiz etmenizi sağlayan bir programdır arkadaşlar. Peki neden Excel öğrenmeliyiz, Excel bilmeliyiz? Arkadaşlar, Excel özellikle günümüzde şu anda Microsoft'un açıklamış olduğu son rakama göre 2 milyar kullanıcı sayısına sahip bir program. 8 milyar dünya nüfusunu varsaydığımız zaman da %25'ine tekabül ediyor bu rakam. Günümüzde özellikle ülkemizde ve dünyada bütün işletmelerde kullanılan bir program. Ben bir işletmeyim, Excel'le işim yok diyebilecek dünyada bir işletme arkadaşlar, bir elin parmaklarını geçmeyecek seviyede sınırsız sayıda bir kullanım alanı mevcut. Peki neden bu kadar sınırsız sayıda kullanım alanı mevcut? Çünkü erişilebilirliği çok basit arkadaşlar. Günümüzde şu anda bütün bilgisayarlarda Excel programı yüklü. Aynı şekilde Excel programı içerisinde yaklaşık 6000 adet sütun, 1 milyon adet satır bulunmakta ve bu satır ve sütun rakamları içerisinde bütün verilerinizi saklayabiliyorsunuz. Bütün çalışmalarınızı yetebilecek sayıda alan mevcut. Ve bu kadar alan olmasına rağmen çok basit bir şekilde paylaşabiliyorsunuz verilerinizi. Excel'i diğer programlardan ön plana çıkartacak özellik nedir diye soracak olursanız kullanım kolaylığı derim arkadaşlar. Özellikle günümüzde birçok bireyin problemi olan matematik, sayısal işlemler Excel üzerinde çok basit bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Elle yapacak olduğunuz, elle yanına bile yaklaşamayacak olduğunuz bu işlemleri Excel programında çok basit bir hamlelerle gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bireysel olarak düşünecek olursanız size zamandan kazandırıyor. Bir elinizde veri tabanı var, bir veri var ve bu veriyi çok basit bir şekilde, çok hızlı bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Atıyorum elinizde bir satıcı raporu var, bir satış temsilcisi var elinizde. Satış temsilcilerinin yapmış oldukları satış miktarları var. Ürünlerinizden yapmış olduğunuz satış miktarları var ve bu ürünlerde özellikle 6000 adet veri olduğunu varsayın. 5 tane ürününüz var. Ürünlerde özellikle hangi illerde ne kadar satış yapılmış, hangi ürünüm ne kadar satmış, 2017 yılında ne kadar satmış, 2020 yılında ne kadar satmış. Excel'de bunu özellikle çok basit bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz, analiz edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak olmazsa olmaz özellikle hepimizin bir kariyer hedefi var arkadaşlar. Hepimizin bir işletme hedefi var. Hepimizin bir alan hedefi var. Ve bu hedefler doğrultusunda şu anda platform olarak bir iş arama platformu, iş başvurusu platformu olarak günümüzde en popüler platform kariyer.net diyebiliriz. Kariyer.net'in sitesine girdiğiniz zaman da herhangi bir alanda arama yapabilirsiniz. Kendi alanınızda olabilir. Herhangi bir alanda bir iş ilanına bakabilirsiniz. Arkadaşlar ofis programları, özellikle de Excel programı olmazsa olmaz iş başvurularında gerek şart olarak gösterilir arkadaşlar. İki tane birey var. Özellikle makine mühendisisiniz, iki bireysiniz ve işe gireceksiniz. Excel bilen bir birey her zaman ön plana çıkar. 5-6 adım diğer bireylerden ön plana çıkarsınız. İş bulmanızı kolaylaştırır arkadaşlar. Şimdi özellikle Excel programını tamam neden öğrenmemiz gerektiğini öğrendik. Fakat Excel programını nasıl öğreneceğiz? Nasıl iyi bir Excel kullanıcısı olunur? İyi bir Excel kullanıcısı olmak için neler gerekir? Biraz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar iyi bir Excel kullanıcısı özellikle kendi alanında yapacak olduğu işlevlere hakim olan bir bireydir. Aynı zamanda birazdan sayacak olduğumuz işlevleri bilmek zorundadır. Aynı zamanda bir işlem gerçekleştirecek bir amacı var ve bu işlemi gerçekleştirecekken en basit yoldan en hızlı şekilde, en verimli şekilde bu işlemi gerçekleştirebilen bireylere iyi bir Excel kullanıcısı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz eğitimimizin içeriğinden bahsedelim. Aynı zamanda iyi bir Excel kullanıcısı nasıl olunur biraz da bunu açalım arkadaşlar. Eğitimimizde sizlere ne demiştik? Özellikle hiçbir ofis program bilgisi bilmeden sıfırdan başlayıp en ileri seviyeye kadar aktarmış olacağız. Özellikle iyi bir altyapı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Excel programını iyi bir şekilde öğrenebilmeniz için altyapınızın sağlam olması lazım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu sekmelerin giriş sekmesi, ekle sekmesi, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir, görünüm, yardım hepsini arkadaşlar A'dan Z'ye bütün komutlarını sizlere aktarıyoruz. Bununla beraber özellikle Çok sıkıcı olan kısımları es geçerek ilk başlarda birinci kısımda giriş kısmıyla başlayıp temel kavramları sizlere aktardıktan sonra formüllere biraz geçiş yapıyoruz. Özellikle Excel'in en keyifli olan kısmını sizlere göstermek amacıyla çok keyifli bir şekilde formüllere giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Formüllerde özellikle formül çubuğu nasıl kullanılır, formülizasyon nasıl olur, Excel'i sıfırdan bir şekilde formül mantığını öğrenmiş oluyorsunuz bu bölümde. Daha formül işlemlerine geçiş yapmadık. Formül mantığını öğrendiniz. İşte kümülatif toplam nedir, tablo oluşturma nasıl yapılır, toplam işlemleri nasıl yapılır? Bu gibi basit işlemleri çok basit bir şekilde sizlere aktarıyoruz ve Excel'in keyifli yanlarını öğrenmiş oluyorsunuz daha başlarda. Daha sonra altyapı oluşturma işlemlerimize devam ediyoruz. İşte sayfa düzeni oluşturma vesaire. Daha sonra özellikle ekle sekmesi kısmında grafik oluşturma seçeneklerini sizlere A'dan Z'ye 40 dakikalık bir bölümde aktarıyoruz arkadaşlar. Bununla beraber bu grafik oluşturma seçeneklerini birazdan bahsedeceğim dashboardlarda da örnek uygulamalarda 3 saatlik örnek uygulamalarda ekstradan tekrar etmiş oluyoruz. Bununla beraber özellikle pivot tablolar, özet tablolar bölümümüzü 1 saat 10 dakikalık bölümle sizlere aktarıyoruz arkadaşlar. Pivot tablolar ne sağlıyor? Verilerimizi, özellikle karmaşık verilerimizi çok basit bir şekilde analiz edebilmemizi sağlıyor. Çok basit bir şekilde tablolar oluşturmamızı, çok basit bir şekilde grafikler oluşturmamızı sağlıyor. Yine birazdan bahsedecek olduğum dashboardlarda da özellikle bu pivot tablolar üzerinde yoğunlaşacağız ve bunlar üzerinde uygulamalar yapacağız arkadaşlar. Ne demiştik? Özellikle iyi bir Excel kullanıcısı nasıl olunur? İyi bir Excel kullanıcısı arkadaşlar, birazdan sayacak olduğum parametrelere geçiş yapabilmesi için iyi bir altyapıya sahip olması gerekir. Bu altyapıyı siz şu ana kadar öğrendiniz. Şu an saymış olduğum şartlara göre. Özellikle pivot tabloyu çok iyi bir şekilde bilmesi gerekiyor. Aynı zamanda grafik oluşturmayı en azından temel seviyeye kadar bilmesi gerekiyor. Bununla beraber özellikle eğitimimizin en önemli bölümü en sık kullanılan formüller bölümünde sizlere formülleri en sık kullanılanlar şeklinde ilk başlarda aktarıyoruz arkadaşlar. Her formülü en az 4 video, 3 video olacak şekilde, tabii ki boş sayfalar üzerinden formülleri aktarmıyoruz arkadaşlar. Sizlere bir amaç belirtiyoruz ilk başta. Ben ne amaçlıyorum? Özellikle bir satış stok raporum var ve bu satış stok raporunda bunu amaçlıyorum. Bunun için bu formülü kullanmam gerekiyor. Bu şekilde formülleri hem öğrenmiş oluyorsunuz, aynı zamanda kullanabilmeyi de öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. En sık kullanılan formüller bölümümüzde aynı zamanda formüllerle ilgili çok fazla örnek uygulamalar gerçekleştiriyoruz. Bununla beraber bir sonraki bölümümüzde makro uygulamaları bölümünde sizlere geliştirici sekmesi altında makro kaydı yapmakla ilgili örnek uygulamalar gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda bir önceki bölümümüzde öğrenmiş olduğumuz formülleri bu bölümde de sizlere aktarmış oluyoruz.
Arkadaşlar, iyi bir Excel kullanıcısı olabilmeniz için bu bölümdeki formüllere hakim olmamız gerekmekte ve bu formülleri sizlere ek bir kaynağa gerek kalmadan sadece eğitimimizin içeriğiyle bile uzmanlaşacak seviyede aktarmış oluyoruz. Hem örnek alıştırmalarla hem de bu formülleri anlatmış olduğumuz eğitim videolarıyla beraber. Tamam, formülleri öğrendik. En sık kullanılan formülleri öğrendik. Artık iyi bir Excel kullanıcısı mıyız? Arkadaşlar, herkesin çalışma alanı farklı. Herkes farklı işlerle meşgul. Kimisi mühendis, kimisi muhasebeci, kimisi bankacı. Hepimizin yapmış olduğu işlevler farklı. Tabii ki bu formülleri hepimizin bilmesi gerekiyor. Fakat bunun yanı sıra özellikle alanımızdaki işlevleri de bilmemiz gerekiyor. Bu sebeple eğitimimizde sizlere alan alan formülleri de ayırmış olduk. Atıyorum, finansal fonksiyonlarda kredi hesaplaması nasıl yapılır? Bunları sizlere aktardık. Aynı zamanda amortisman değeri nasıl hesaplanır finansal fonksiyonlarda? Faiz tutarı nasıl hesaplanır? Ana para ödemesi yapacağım, bu nasıl hesaplanır? KDV oranı nasıl hesaplanır? Bu gibi ana detay parametreleri bundan sonraki bölümlerimizde sizlere bölüm bölüm metin fonksiyonları, sayı fonksiyonları, aynı zamanda istatistiksel fonksiyonlar, tarih saat fonksiyonları gibi bölümlerde sizlere bunu aktarıyor olacağız arkadaşlar. Eğitimimiz bu kısımla beraber tamamlanmış oluyor aslında. Şu anda uzman bir seviyeye ulaşmış oluyorsunuz bu bölümü tamamladıktan sonra. Daha sonra özellikle öğrenmiş olduğumuz bu işlevleri, pivot tablolar, grafikler, formülleri tekrar etmek amacıyla bir sonraki bölümde özellikle sizlere toplamda 3 saat olacak şekilde 2 tane dashboard uygulaması gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, bu dashboard uygulamaları platformlarda, Udemy platformlarda ayrı eğitim olarak da verilmekte. Bunun da bilgisini verelim. Dashboardlarda neler yapıyoruz? Özellikle çok basit bir şekilde verilerimizin analizini gerçekleştiriyoruz. Elimizde çok karmaşık bir veri var. 6000 satırdan oluşan, şu andaki veriyi konuşacak olursak müşteri başarısı dashboard'u, özellikle müşteri edinme şekillerimiz var. Ürünlerimiz var. Ürünlerimizin satış oranları var. Aynı şekilde müşterilerimize zamanında mı sipariş yapmışız? Gecikmeli mi sipariş yapmışız? Müşterilerden geri dönüş var mı yok mu? Müşteri memnuniyeti nasıl, düşük mü, orta mı, yüksek mi? Bu gibi verileri, bu gibi karmaşık verileri 2017 yılından 2019 yılına kadarki her gün olan bu verileri çok basit bir şekilde analiz edebiliyoruz. Analiz etmekten kastettiğim ne? Mesela ürün 1'den 2017 yılında nasıl bir satış gerçekleşmiş? Hangi ürünüm daha verimli bir şekilde satış oranına sahip? Hangi şehirde hangi ürün ne kadar satıyor? Hangi satış temsilcim ne kadar satış yapmış? Müşterilerden almış olduğum geri dönüşler, müşteri memnuniyet oranları hangi üründe daha fazla? Bu gibi parametreleri çok basit bir şekilde bu panolarda, bu gösterge panolarında basit bir şekilde analiz gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve eğitimimizde bunları sadece az önce görmüş olduğunuz veri tablosundan başlayarak Sıfırdan bu tabloyu oluşturuyoruz. Daha sonra bununla da kalmıyoruz. Bir tablo daha oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir dashboard tablosu daha oluşturuyoruz. Bu da satış performans tablosu. Özellikle satış temsilcilerimiz var. Satış temsilcilerimiz ürünler satıyorlar. Müşterilerimize, müşterilerimizin ID'leri var ve bu müşteri ID'lerinin aynı zamanda satış temsilcilerimizin yapmış oldukları satış oranlarını tablolarda çok basit bir şekilde analiz edebiliyoruz. Hangi müşterimize ne kadar satış yapmışız, hangi ürünümüz yine aynı şekilde ne kadar satış yapmış, hangi ilde ne kadar bir başarı oranı var, illere göre satış temsilcilerimizin başarı oranları, satış başarı oranları yıllara göre nasıl değişiyor, kazanç miktarlarımız yıllara göre nasıl değişiyor, bütün parametreleri bu panolarda çok basit bir şekilde sizlere aktarmış oluyoruz ve öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bununla beraber siz de eğitim sonunda bu gibi tabloları, bu gibi parametreleri özellikle pivot tabloları kullanarak, grafikleri biçimlendirerek ve bu örnek uygulamaları görerek çok basit bir şekilde kendinize özgü tasarımlar oluşturabilecek seviyeye ulaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğitimimiz bu bölümle beraber özellikle tamamlanmış bulunuyor. Aynı zamanda eğitime ömür boyu erişim sağlayabiliyorsunuz. Eğitimimize ömür boyu erişim sağlarken mevcut öğrencilerimizin de özellikle bizim yapacak olduğumuz güncellemelerden yine de ücretsiz bir şekilde faydalanabildiğini de belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, eğitimde özellikle takıldığınız bir nokta olursa, aynı şekilde yapmış olduğunuz çalışmalar olursa bunları bizimle paylaşmaktan çekinmemenizi istiyorum. Burada biz Gelişimci Mühendis platformu olarak bizler buradayız. İstediğiniz sorularınızı istediğiniz zaman çekinmeden istediğiniz anda iletebilirsiniz. Sizlere 12 saat içerisinde geri dönüş sağlıyoruz. Eğer eğitimi aldıysanız eğitimde verimli bir eğitim geçirmenizi diliyorum. Eğer satın almadıysanız eğitimde görüşmek dileğiyle, özellikle gün ve gün kampanyalardan haberdar olmak için de Gelişimci Mühendis Instagram ve YouTube sayfalarımızda takip edebilirsiniz. Hepinizin çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.